Basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. Sizleri buraya e, enflasyon rakamlarıyla ilgili sendikamızın yaptığı araştırmalar sonucunda bulduğumuz verileri paylaşmak için çağırdık. E, iki bin yirmi bir yılının Ocak ayından bu tarafa e, her ay enflasyon verilerini TÜİK'ten sonra sendikamızın araştırma grubu da hesaplayarak bu verileri sizlerle paylaşıyoruz. Bunun için de buraya geldik. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bir kez daha iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı üç buçuk milyon kamu emekçisinin, bir buçuk milyon memur emeklisinin sadece maaş artışının belirlendiği toplu sözleşme tarihinden altı ay sonra iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı enflasyon rakamlarının açıklandığı bir günde daha birlikteyiz. Ocak ayı için dün açıklanan enflasyon oranlarına ilişkin değerlendirmelerimizi ve sendikamız tarafından hesaplanan enflasyon rakamlarını paylaşmak için sizleri davet ettik. Raporumuzu sizlerle paylaşmadan önce ülke ekonomisinin gidişatı ve emekçilere yansıması üzerine kısa bir değerlendirmenin faydalı olacağını düşünüyoruz. Değerli basın emekçileri, olağanüstü günlerden geçiyoruz. Ülke ekonomisinin tablosu en başta elektrik ve doğalgaz faturaları aracılığı ile tek tek ev ve iş yerlerimize tebliğ ediliyor. Tüketimi zorunlu mal ve hizmetlerden zengin fakir ayrımı yapılmaksızın herkesten aynı oranda alınan dolaylı vergiler vergi adaletsizliğini gözler önüne sererken gelir dağılımı eşitsizliği artmaya devam ediyor. Hayat pahalılığı, işsizlik, yoksulluk ve geleceğe dair belirsizlikler karşısında kaygılarımız her geçen gün artıyor. Değerli basın emekçileri, geçtiğimiz yıl hükümet ile yandaş sendika Memur Sen arasında imzalanan satış sözleşmesinde iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayı için yüzde beşlik zamda mutabakat sağlanması tarihin utanç sayfaları içerisinde yerini şimdiden aldı. Aralık ayı enflasyonunun TÜFE cinsinden yüzde on üç nokta elli sekiz olarak açıklanması sonrasında ekranların karşısına çıkan Sayın Cumhurbaşkanı toplumun farklı kesimlerine adeta ulufe dağıtırken bizlerin payına da yüzde iki buçuk oranında ek zam düştü. Dün yüzde on bir nokta bir olarak açıklanan TÜFE cinsinden resmi enflasyon oranı yılın ilk altı ayı için aldığımız yüzde yedi buçuk maaş artışı üzerine çıkması daha ilk aydan maaşlarımızda üç nokta altı enflasyon farkı oluşturdu. Değerli basın emekçileri, enflasyon bir anlamda kazanılmış bir hakkın erimesi demek. Aldığımız maaş ve ücretlerin bir hak ve bu hakkın parayı basan devlet tarafından da garanti altına alınması gerektiğinden hareket edecek olursak, bizden bağımsız sebeplerle satın alma gücümüzde ortaya çıkacak azalmanın hükümet tarafından telafi edilmesi gerekir.
Özet olarak siyasi iktidar kamu ve özel sektör işbirliğiyle yapılan projelere nasıl döviz cinsinden garantiler verebiliyorsa kamu emekçilerinin enflasyon karşısındaki kayıplarını Temmuz ayı beklemeden derhal karşılamalıdır. Bu gidişatın tersine dönmesi için öncelikle demokratikleşme ve bağımsız bir yargı ile beraber hukuk devleti inşasına gerek olduğu ortada. Yine kamuda liyakat, açıklık, şeffaflık, katılımcılık gibi ilkelerin bir an önce hayata geçmesi gerekiyor. iki bin yirmi iki yılının ilk günü yapılan fahiş zamlarla emekçilere zehir eden siyasi iktidarın yaptığı zamların ardı arkası kesilmiyor. Asgari ücrete yapılan sözde tarihi zammın bile daha emekçilerin eline geçmeden değersizleştiği bir süreçte asgari ücret Ocak iki bin yirmi iki dönemi için yine açlık sınırı altında kaldı. Asgari ücretin üzerinde seyreden emekli maaşları A K P iktidarında siyasi asgari ücretin altında kaldı. Milyonlarca emekli iki bin beş yüz liraya mahkum edildi. Sözde asgari ücret tutarı kadar gelirden emekçilere vergi istisnası getirildi. Beraberinde asgari geçim indirimi uygulaması kaldırıldı. İstisna tutulan verginin kat kat fazlası yapılan fahiş zamlarla dolaylı vergiler yoluyla geri alınıyor. Ülke yangın yeriyken siyasi iktidar kutuplaştırma, gündem değiştirme, özetle yalanla dolanla iktidarı sürdürmeye çalışıyor. Değerli basın emekçileri, TÜİK en büyük işveren haline geldi. BES olarak kamu emekçilerine ve emekli maaşlarına yapılan zam oranlarının gerçek enflasyonun çok altında kaldığını bundan buradan bir kez daha hatırlatırken Büro Emekçiler Sendikası olarak yaptığımız çalışmanın sonucu kamu emekçilerinin enflasyon sepet araştırmasına göre Ocak ayı enflasyon oranını yüzde on beş nokta seksen sekiz, yıllık ise yüzde altmış nokta yetmiş dokuz çıktığını sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaşıyoruz. Raporlarımızı da sizlerle paylaştık. Bu da sendikamız tarafından hazırlanan kamu emekçilerinin yıllık enflasyon raporu. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı enflasyon rakamlarına göre Ocak iki bin yirmi ikide aylık yüzde on üç nokta yetmiş sekiz, yıllık yüzde elli nokta sıfır dokuz. Bağımsız akademisyenlerce hesaplanan enflasyon rakamlarına göre aylık on beş nokta elli iki, yıllık yüz on dört nokta seksen yedi artış olmuştur. Resmi enflasyon her ne kadar aylık yüzde on bir nokta on ve yıllık ta yüzde kırk sekiz nokta yetmiş, altmış dokuz çıkmış olsa da gerçeği yansıtmadığını bir kez daha tüm kamuoyuna duyuruyoruz. Değerli basın emekçileri, iki bin yirmi yılında pandemi ilan edilmesiyle birlikte TÜİK, TÜFE rakamlarının ana veri kaynağı olan hane halkı bütçe anketi yapılamamış, hatta fiyat bile de derlenememişti.
iki bin yirmi bir yılı hane halkı bütçe anketi verileri ise anketin ve verilerin kontrolü bitmediği için TÜFE'de kullanılamamıştır. TÜFE ağırlıklarından ve endeks sepetinden göstermelik olarak birkaç maddenin çıkarılıp yeni hiçbir maddenin sepete dahil edilmemesi bu durumun somut göstergesidir. Enflasyon sepetini incelediğimizde mısırözü yağı, kayısı, kiraz, yeşil soğan, kuru barbunya, kanepe sepetten çıkarılırken sepete yeni bir madde girmediği gibi vatandaşımızın çok yüksek fiyat artışı nedeniyle alamadığı bebek mamasının adı da değiştirilerek bebek sütü haline getirilmiş. Bir hafta önce ben seksen dört milyona karşı sorumluyum, bir yanlışa imza atarsam seksen dört milyonun hakkını yemiş olurum diyen TÜİK Başkanı Sait Erdal Dinçer bir hafta önce görevden alınırken aylarca enflasyon oranlarını manipüle ederek düşük gösteren TÜİK Başkanı'nın bu sözleri tarihsel bir ironi olarak hafızalarımızda yerini koruyacaktır. TÜİK başkanları değişse de zihniyet değişmiyor. Gerçeği yansıtmayan enflasyon oranları emekçileri mağdur etmeye devam ediyor. Başkanını değiştiren TÜİK enflasyon sepetini ve ağırlıklarını değiştirmedi. Raporumuzda da yer alıyor. Burada tüketici fiyat endeksi ana grup ağırlıkları yer almakta. Aynı zamanda tüketici fiyat endeksi kapsamıyla ilgili sayısal bilgiler yer almakta. Sizleri bunlarla raporumuzda da paylaştık. Örneğin madde sayısı dört yüz on beşten dört yüz dokuza düşürülmüş. Çeşit sayısı dokuz yüz birden dokuz yüz dörde çıkarılmış. Burada bir değişiklik olmamış. Burada e, çarpıcı olan e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kira sayısı dört bin iki yüz yetmiş dört, dört bin iki yüz yetmiş dört konutla tekrar kira e, fiyat araştırması yapılmış. Yıllık artışı yüzde on altı olarak tespit etmiş. Şimdi ve artış sonrası kirayı bin üç yüz yirmi iki lira tespit etmiş. Ülkemizde halkın yüzde yetmişinin yetmiş beşinin büyük şehirlerde yaşadığını düşünecek olursak bin üç yüz liralık bir kira nerede var? Hepinizin malumu okullar açıldığında öğrenciler büyük kentlerde üç bin liranın dört bin liranın altında kira bulamadı. Dolayısıyla bu rakamlar özellikle enflasyonun düşük çıkarılması konusunda e, yapılan hilelerin birer göstergesi. iki bin yirmi bir Aralık ayında TÜİK yıllık artışın en yüksek olduğu ana grupları sırasıyla yüzde elli üç nokta altmış altı ile ulaştırma, yüzde kırk üç nokta seksen ile gıda ve alkol içecekler, yüzde kırk nokta doksan beş ile ev eşyası olarak açıklamıştı.
iki bin yirmi bir yılında bu gruplara hane halkları cebinden daha fazla harcama yapmıştı. Öyleyse bu grupların enflasyon sepetinde ağırlıklarının artması gerekirken artmadı. Yine gıda ürünlerinin, kiranın, sağlığın, haberleşmenin ve eğitimin sepette ağırlıklarının düştüğünü görüyoruz. Halbuki bunlar cebimizden en çok harcadığımız e, maddeler, en çok harcadığımız ürünler ve e, hizmetler. iki bin yirmi bir Şubat ayında TÜİK'in eksikliklerini sıralarken enflasyon sepetinin ve ağırlıklarının ana veri kaynağı olan hane halkı bütçe anketi yıllık minimum otuz beş bin hane ile anket yapılması gerekirken TÜİK yönetimi otuz beş bin haneyi üç yıla bölerek her yıl on bir bin sekiz yüz otuz sekiz hane ile anket yaparak üç yılın harcama değerlerini toplayarak ağırlık oranlarını bulmaktadır. Bakın burası çok çarpıcı. Yıllık otuz beş bin hane ile anket yapması gerekirken otuz beş bini üçe bölerek yıllık on bir bin sekiz yüz otuz sekiz hane ile anket yapıyor. TÜİK iki bin yirmi bir yılı enflasyon sepetinde iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz yılı hane halkı bütçe verilerini kullanmış. Yani veriler iki yıl öncesine ait. iki bin yirmi yılı verileri yetişmediği için iki bin yirmi bir yılı sepeti ağırlık hesaplamalarında dikkate alınamam, alınamadığını iki bin yirmi birin Şubat ayında söylemiştik. Yine değişen bir şey olmadı. Bu eksiklikler giderilmediği gibi iki bin yirmi yılında hane halkı bütçe anketi yapılamadı. iki bin yirmi bir yılı verileri yine yetişmedi. TÜİK TÜFE ağırlıklarında güncellenemedi. iki bin yirmi iki yılı sepeti yine iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yılı harcamaları toplanarak sepette ağırlık belirlendi. Ayrıca TÜFE hesaplamalarında bir üründen bahsedeceğim. Çocuk skuterı sepette yer alan bir ürün. Fiyatı iki bin yirmi birde sekiz bin üç yüz doksan dört nokta otuz bir lirayı iken Ocak iki bin yirmi ikide yüzde on beş nokta seksen sekizlik, yüzde doksan beş nokta seksen sekizlik düşüşle üç yüz kırk beş virgül doksan altı liraya alınmış. Şimdi enflasyonun nasıl düşük gösterilmeye çalışıldığını, nasıl düşürüldüğünü buradan anlatmak için bu spesifik örneği vermek istedim. Ya burada büyük bir kalite değişiminden söz ediliyor. Yani geçmişte kamu emekçisi gidip sıradan bir mağazadan, ortalama bir mağazadan alışveriş yaparken bir pamuklu kumaştan bir takım elbise alabilirken, yani en son verilerle, en son sepetteki verilerle ve hesaplanan rakamlarla pazardan en kötü hırpani giysileri alıyor şeklinde bir e, veri toplama e, yöntemine gidiliyor. Burada bir hile var.
Sonuç olarak TÜİK Türkiye'nin en büyük işvereni haline gelmiştir. TÜİK emekçilerinin topladığı vergile, vergileri mani, verileri manipüle eden TÜİK yöneticileri emekçileri mağdur etmeye devam ediyor. İrili ufaklı tüm işverenlerin TÜİK verilerini göz önüne alarak çalışanlarının maaşlarına zam yaptığı göz önüne alındığında TÜİK verileri hayati öneme sahiptir. TÜİK'in hesaplamaları açık ve şeffaf olmalı, TÜİK demokratikleştirilmelidir. TÜİK hesaplamaları sendikaların ve TÜİK emekçilerinin denetimine açılmalıdır. Son olarak yalan yanlış hesaplanan TÜİK verilerine göre bile ilk aydan enflasyon farkı oluşan kamu emekçileri ve emeklilerine derhal ek zam verilmelidir. Enflasyon düşük gösterilmeye devam ediyor, bedelini halkımız ödüyor. Teşekkür ederim. Sormak istediğiniz soru varsa alabilirim.